Günaydın. Hayırlı günleriniz olsun inşallah. Güzel ve bereketli gelsin günü, geçsin gününüz. Sağlıklı geçsin. Vallahi kızlar, hava bugün muhteşem. Acayip güzel. Azat da okula başladı çok şükür. Yani aslında iyileşti tam da biraz daha burnu biraz şey de yine de gönderdim. Yani 2 hafta oldu ki evde. Sorukları da gitti, kızamıkları tam. Az bir şey cildi kuru yazdı. Habire krem falan sürüyorum da. Gitti çok şükür okula. Birazdan <laughs> gelecek zaten. Gitmesiyle gelmesi bir zaten. Şey ya, 12'ye kadar ya. Can'la da uyandık. Bakın Can hala öksürüyor. Ay gece neler oldu neler. Ay bir uyandım Sara. Sara'nın sesi de ben de duymadım. Can beni uyandırdı. Kız dedi kalk bir Sara bağırıyor. Bir gittim ki odaya var ya böyle nasıl affedersiniz kusmuş ya öyle bir şey yok. Midesinde ne var ne yok. Oralara, odaya, banyoya yetişememiş kurban oldum. Acayip kötü olmuştu. Gece de tam Akif beni aradı da uyumadan önce Rümeysa. Rümeysa kusuyor, beni arıyor diyor anne ne yapayım Rümeysa çok kötü. Yavrum dedim ben de buradan oraya ışınlanacağım Rümeysa ama o da çok fena oldu. Rümeysa diyor ki yavrum sen içini dışına çıkardın. O nasıl bir kusma şekliyle. Artık o da gece öyle olmuş. Demek ki bu virüsü bunlar bir yanadan kaptı. Sara şimdi senin yüzünden bütün aile kusar. Bu kusma laneti de böyle biri kustu mu hepsi sıra sıra kusuyor. Biz geçen sene öyle <laughs> olmuştu. Vallahi Azat'la başlamıştı. Ondan sonra hepsi sıra sıra yapmıştı. Ondan sonra <laughs> Akif bize geldiydi. Akif'e demiştik de vallahi burada herkes kusuyor. Gelirse yo yo anne ben öyle bir şey olmam diyordu. Geldi ertesi akşam o da aynı şekilde. Bu böyle bir lanet olası kış virüsü. İnsanlar bir türlü ne iyileşiyor ne güçleniyor. Gerçekten ne yaparsanız yapın hiçbir şekilde haliniz dermanınız yok. Öyle yani inşallah bir şu kışı atlataydık kurban oldum Rabbim. Neyse lafın kısası yani evde hastalık daha full gaz devam ediyor. Bu arada Azadımın şöyle benle Can da kendimize kahvaltı indirdik. Çocuklar yatıyor kızlar yani Sara hasta. Ondan sonra patates dedim şöyle hemen bir hızlı bir şeyler atıştıralım da birazdan Azat gelecek. Ve Azadımın yatağı geldi ablaları. Babuş ne yapıyorsun orada sen kubani? Böyle bir tane yatak seçtim. 1.60. Hani 2 metre boyunda seçmedim. Çünkü benim odam zaten o kadar da dar olmasın. Hani şöyle 4-5 sene yatacak kadar yeterli. Bayağı büyük çünkü. 1.60 da az değil. Öbürleri de 1.90 yani 30 santim daha kısa. Küçük çocuk sonuçta. Şöyle Amazon'dan aldım. Biliyorsunuz ben her çoğu şeyimi Amazon'dan alayım.
Kapının önüne geliyor birincisi. İkincisi de her şekilde garantim var. Oraya da üyeyim. Ayda 7 lira mı ne ödüyorum? Ondan sonra diyelim ki bu bir sene içinde kötü oldu ya da 4-5 ay sonra çatladı, bir şey oldu. Bunu sorgusuz sualsız geri alıyorlar ve paranı iade ediyor ve sen de başka bir şey seçersin. Ha bu garanti mağazalarda da var. Ama mağazalar seni oyum oyum oynatıyor. Bizim gelin yazık işte geçen sene koltuk aldıydı. Koltuğu getirdi. İkinci haftası koltuk tamamen içine çökmüş. Ve bir senedir, tam bir sene oldu. O kadın uğraşıyorlar yazık. Her ay mağazaya gidiyorlar. Kaç kere adam gönderdiler. Yok bunu yapacak, yok şunu yapacak. Hala koltuğu değiştirmediler. Yani aşırı derecede uğraştırıyorlar. O yüzden lazım değil. Bir de şu çok hoşuma gitti kızlar. Böyle bir şey koymuşlar. Ağaçtan yapılmış ya, bu saf ağaç herhalde. Çok güzel bir şey koymuşlar içine. Dur size hani çocukların ağaç dikmesi için bir motivasyon, şöyle ağaç tohum koymuşlar. Artık ne ağacıysa bilmiyorum, üstünde yazmıyor ama şöyle tohum koymuşlar içinde. Dördüncü ayda diyor bunu güzel güneşli bir yere dikin diyor. Çıkacak. Ve Azat da her gün gidip bakar kesin ağacım çıktı mı, ağacım çıktı mı diye. Acayip hoşuma gitti. Hiç böyle bir şey görmemiştim önceden. Valla nasıl güzel düşünmüşler, bakar mısınız? Şöyle bu sayfada Smart Word ne anlamına geliyorsa işte. Böyle tohum koymuşlar da çok sevindik gerçekten. Bunu saklayın. Dördüncü ayda dikin diyor. Yani önce su koy diyor, tohum çillensin, ondan sonra götürüp dikin. Pablo da bak hemen geldi. Hemen Pablo dedim, hemen geldi. Hemen geldi Pabloş dedim mi? Pablo sen niye öyle yapıyorsun Pabloş? He? Sana tam oyun şeysi çıktı. Hadi oyna kartonlarla. Hadi biz kahvaltı yapalım bir kızlar. Şimdi kendi kendine oynamasına bir bakalım. O canı çeken aha yine düşürdü. Bu var ya, geçen gülmekten yıkıldım. Can kızdı biliyor musun, dedi ceketimi düşürme. Hep kıl yapıyorsun. Aldı. Astı Pablo kaçtı öbür tarafa gitti. Can gider gitmez geldi. Yeniden saldırdı, düşürdü. <laughs> Ay. Ama geçen iyi yaptı. Can sana nasıl kızdı? Pabloş. Bak bak yoruldu hemen selek. Acayip oyun oynamayı seviyor. Kendi kendine bir şeyler yapmaya çalışıyor. Bak bak. Kuyruğundan kıllandı. Bak bak bak. Ne var orada? Pabloş. Ne var orada? Ha? Hadi git biraz balkona git, hava al. Çabuk. Balkona git diyorum, başka yöne gidiyor. Allah'ım yarabbim, acıktı kesin. Devrildiniz.
Gözlüğümü takayım da.
Gözüm anam anam.
Anam ben de gözüm hiç görmüyor. Vallahi gözümü açamıyorum. Maşallah hava bugün çok çok güzel. Dünden de güzel bugün hava. Kızlar biz hazırlandık. Kahvaltımızı neyim yaptık. Azadım da okuldan geldi. Sarama da bir şeyler hazırladım. Ona patates haşladım. Dedim sadece tuzdan patates ye. Başka bir şey yemesin, ağır bir şey bugün. Çünkü midesi çok kötü. Rümeysam da yatakta kurbanım. Gece doktor gelmiş yazık. Baya bir fenalar. Hepsi virüs kapmış vallahi. Ne olacak bilmiyorum. İnşallah Rabbim tez zamanda herkese şifa versin. Bilin bakalım nereye gidiyoruz? Can enişteniz sözünü tuttu. Çift maaşı <laughs> geldi. Ve gidiyor bilezikleri çiftleştirecek. Yani çift yapacağız. Hatta dedi ki o benim aldığım 25 gramlıktı ya. 20 gram mıydı Can?
22.
22 gramdı.
Ya 25 ya 20, 30.
Aynen Dedi ki 30 yapalım onu dedi.
Alır.
Daha güzel olur.
Bakacağız ama.
Yani ben de tabii ki yok der miyim, değil mi? O kırık künyeleri de vereceğim. Üstüne de para ödesin alsın. Çünkü yine koptular. Kadir'in bana aldığı da koptu. Benimki de koptu. Vallahi en iyisi size tavsiyem kesinlikle öyle künye münye almayın. Sadece o kalın şeyli künyeyi çok seviyorum. Onu da ilerideki zamanlarda alırım inşallah.
Almam bir şey değil. Hani
Samanyolu var ya o güzel ama böyle süslü künyeler aşırı derecede hızlı kopuyor. Yani ben koparıyorum. Bilmiyorum, belki de ben çok sakarım.
hiç para etmiyor.
Sonra da çok çok zarar ediyor. Yani süs amaçlı alıyoruz ama.
Tamam da 600'e 500'e alıyorsun. 100, 150, 200 oraya gidiyor.
He.
Nasıl bir şey?
Valla bence süs amaçlı o sahte künyelerden takalım daha güzel.
Ya süs amaç da altın niye alınır? Hani ileride bir şey olur, hasbilkader bir şeyler olur.
Ben he.
Hani insanın kafa baş sıkışır ani bir 3-5 bin lira para 3-5 bin lira para lazım olur dersin, şurada iki tane bozdurayım.
Yani altın yatırımdır işte kızlar bir nevi.
Hani yoksa altını insan niye evinde yani eline koluna takar ki?
Yani evet. Şeyi bakın ben bir tane sahte künye almıştım. 3 sene boyunca kolumdaydı. Hala kopmadı. Şahin'den almıştım. Yine kendime o sahtelerden bir iki tane alayım gündelik takmak için. Seviyorum öyle. İşte ama şeyler kopuyor. Altınlar çok ince oluyor. Kopuyorlar hemen. İşte oraya gideriz. Sonra yumurtamız yok. Çiftliğe uğrarız. Taze yumurta alırız. Biraz da Salzburg'da dolaşırız. Azad'a söz verdiydik. Hala o treni almadık. Geçen gittik yine bulamadık. Yoktu. Bu sefer de büyük bir oyuncakçı var, Toyros. Toyros şeyin orada, havalanının o tarafta. Oraya gidelim.
Havaalanının orada.
He, yakın ki zaten şey.
Allah Allah.
Sen bir kere gittik hatırlamıyorum. O şey var ya. Adı neydi ya? Alışveriş merkezi var ya orada bir tane daha. Outlet Center mi ne adı herhalde? O tarafta neyse buluruz bir şekilde yani. Öyle.
Hadi bakalım gidelim. Yemekte dedim akşama gelirsem şey yaparım herhalde. Patlıcanlar vardı Simiş'e dedim.
Hey, onları yap.
Kıyma çıkar da gelim karnı yarık yapayım.
Pürüşmüş sağa sola bak hepsi.
Yo güzeller daha. Onları kızartayım hemen karnı yarık yapalım akşama da. Yani sabah şimdi kızartır çıkardım da dedim sırtım başım şey kokmasın. Gerçi fritözde de yapabilirim de közlerim belki tepsiye sürüp. Daha güzel oluyor. Hadi bakalım bir gidelim. Abi geliyor. Evet kızlar şöyle Salzburg'a geldim. Arkam şöyle durayım ya. Altıncı ben şu an Can'ı bekliyorum. Hemen karşıdan para çekip gelecek. Hava da soğukmuş kız. Biz bir camdan bakalım. Hey. Evet kızlar şöyle Ata Gold'dayım. Gördüğünüz gibi. Valla 30'luk sipariş üzeri geliyormuş. Neyse o bir tane var 23,5 falan. Onu alalım. Bir dahakine de kotayı yükseltiriz Can. Her geldiğinde biraz daha yükseğini alırız. Neyse şu kolyeler de çok güzelmiş. Simiş şu kolyelerden soruyordu da. Şöyle çeyrekli olanlarda altınlar var ya içinde. Onun fiyatını bir de şu onları soracağım. Rümeysa da şunu merak ediyordu. Şu tuğralı gibi duruyor ya. Çeyrek değil de öbürleri. Vallahi hepsi güzel işte. Ha, şurada var çerçeveler. Kızlar. Bir sürü çeşit. Bakalım. Azat beşiği de dellenmiş. Can bana sarrafı aldı.
Vay bak. Ha? Çıkmadın mı?
Sonra yersin acıkırsan.
Niye?
Kızlar şöyle alışveriş merkezine geldik. En iyisi kısaltmasını <laughs> söylemeyeyim. Zaten yanlış söylüyor. Şöyle bir Azad'ı oyun yerine vereceğiz. Oyun oynamak istiyor. Ay nasıl güzel süslemişler Can. Şu lambalar acayip güzel duruyor. Dur size göstereceğim. Ben de bir kendime belki bir kış için tayt falan bakacağım. Pantol ya da leggings.
Azat tuvalete girecek mi?
Yukarı kata çıkmamız lazım. Şimdi görünmüyor ki daha gündüz ya.
Sen buna bak da lavaboya gireyim o zaman.
Bakın aslında her yerde lamba var şu an. Çok güzel. Ama şeyden görünmüyor. Henüz ışık olduğu için. Öyle.
Ha. Kızlar bakın ne kadar güzel yukarıdan. Ay çok güzel yapmışlar Can. Acayip güzel oluyor ya. Böyle ışıl ışıl her yer.
Aşağıdakine gitmek istiyorum ben. Ya ama
Bu modeli de güzel düşünmüşler. Ne hayır farklı bir şey yapmışlar bu sene. Ama çok tatlı olmuş.
bak buradakiler tam senin yaşındasın.
Hadi gidelim.
Gördün mü?
Hadi gidelim, şu Azad'ı şu kulübe vereceğiz.
Aşağıdakiler küçükler için.
Cansır. Azad'ı karşı kulübe verelim.
Ama onlar çok bebekler için. Bak
Orası paralı ve güvenli. Hani çocuğunuza bakıcılar var orada. Bakıyorlar. Biz de biraz dolaşak şu Seunda'ya falan bir bakalım. Şöyle bir göz atalım. Ay şu etekleri de güzelmiş. Aa, nasıl güzel kalınlar kızlar. Ama yırtmaçlı. Yırtmaçlı olmaz. Değil mi? Bana şey lazım kızlar ya. Hey. Ha bak şu kazak da güzelmiş Can. Uzun. Böyle bir iki bir şey alsam bazen gündelik lazım oluyor. Fiyatlara gelin. 25 euro. Ya aslında normal, her şey pahalanmış. Şöyle göz atayım bir bakayım, bir kendime göre bir tayt gibi bir şey bulabilir miyim? Şöyle bir kumaş pantolon istiyorum ama tam istediğim gibi de bir şey yok. Hadi bakayım, ne dedin Can sen? Kızlar bir tane şey buldum, bakın şöyle. Hem likralı hem de pantol gibi, öyle direkt kumaş değil ama çok şık duruyor. Ve likralı böyle sünüyor. 19 euroya. Bu 44 mesela çok büyük duruyor. Ben 42 aldım. Hani böyle zaten dar gibi duracak ya da 44 mü alsam kız? Acaba deneme kabini var mı? Yok, 42 alayım. Bu baya bir bol duruyor kızlar. Hani benim de zaten bacak bölümü ince olduğu için olur. Neyse bir tane siyah aldık. Hadi bakalım ödeyeyim geleyim.
oyuncakçı bırak.
Ne güzel şey yapmışlar kızlar, tren. Bak. Hep lambalardan. Acayip güzel yapmışlar. Her yer ışıl ışıl işte. Bir sürü ceyran. Evet. Kızlar ben de bir spor bakayım. Takipçim böyle bu ne harfinin ayakkabısını göndermişti. 570 kaçtı kız. Onlar acayip rahatmış. Ben bir bakayım bana göre var mı? Buraya erkek bölümü de. Kadınlarınki herhalde karşıda. Gidip bakalım.
Kızlar, Azat ağlamış, anneme gitmek istiyorum demiş. Oysa ki bayıla ayıla kendisi gitti. Neyse ki bir dükkana bakabildim. <laughs> En azından babası gitti onu almaya. O ayakkabıdan da yoktu. Takipçimin bana resim gönderdi. Ne bileyim dedi, sipariş üzeri falan geliyormuş ama siparişte de ben nereden bileceğim ayağımı şeyimi, bir de onunla uğraşacağım. Neyse dedim artık başka bir yerde bulursam mutlaka deneyeceğim. Kendime bir tane ondan almak istiyorum. Şimdi Can'ı bekliyorum. Gelsin. Canı şey çekmiş. Yani benim de aslında ben de istiyorum o shrimpslerden birkaç tane alıp yiyelim balıkçıda. Nordsee'ye girek de balık alalım. Böceklerden yani. Hadi kızlar. Evet kızlar, şöyle boksa böcekler aldım.
Yiyorum o zaman.
Hey. Ben yemiyorum. Sadece bunlardan birkaç tane yerim, bana yeter bu. Peçete getirdin mi? Hadi bakalım.
Ya mı?
Evet, hemen şöyle kısa da bir Spar'a girelim. Sara portakalla şey istemişti. İçecek istediydi yazık. Onları da alalım, eve gidelim, yemek yapayım. Oyuncakçıya da gidemedik vallaha. Zaman yok, o tarafa da kim gidecek? Buraya biraz ters düşüyor.
Wow, içi kocaman diyor ha.
Evet, bura çok büyük bir Spar zaten. Bak çiçeklerin güzelliğine bakın. Wow. Acayip güzel duruyorlar. Bunlar da bir kışın yaşıyor işte yazık. Şurada da asil orkideler. Hadi bakalım bir dolaşalım. Alacaklarımızı alalım ve gidelim.
Hı?
Evet kızlar, Europark'tan çıktık. Valla fazla da çekemedim. Aslında size çok çekerdim ama aşırı derecede çok sesli müzik var. Ve o yüzden telif geldiği için de çekim yapamadım. Şimdi direktmen şeye gidiyoruz. Adı neydi?
Federas.
Petrola. Oradan şey alacağız. Azad'ın döşeği falan oraya gelmişti yatağının. Bizim adrese göndermiyorlardı. Yani Avusturya'ya Lieferung'u aslında var ama çok posta parası istiyordu. Oraya parasız geliyor. O yüzden biz hep o petrolcünün adresini veriyoruz. Orada bizim adımıza oraya geliyor. Şimdi onları da alalım.
Nereye gidiyoruz?
Freilassing'e gireceğim.
Salzburg diye mi gireceğiz?
Evet, önce oraya gir, ondan sonra Freilassing'i veriyor zaten. Ondan sonra eve gideriz, Can yatağı kursun. Spar'dan da öyle bir şeyler almadım fazla. Sadece portakal falan aldım, evde gösteririm size. Hiç öyle güzel meyve falan da hiç yoktu Can. Hiç öyle çilek milek yoktu ha.
Hı. Çilek geliyor diyor.
Değişik meyveler hiç yoktu. Sadece bolca elmayla portakal koymuşlar.
Çileği artık zor bulursun.
Ya geçen bulduydum, Freilassing'e şeyine gireceğim.
Nerede zaten.
He. Öyle hadi bakalım bir gidelim. Ha, evde bilezikimi de göstereyim size.
Kızlar şöyle bolca <laughs> mandalin ve portakal aldım. Başka bir çeşit yoktu. Bir de kivi almış Can. Ondan sonra bunları bol bol yesin. Sara daha hiçbir şey yememiş yazık. Bir de şunları aldım. Şöyle kabak aldım. Yarın ona yapayım, belki yer yazık. Taze kabak da var burada. Bu bal kabağı. Şöyle içecek aldım, multivitaminli falan. Domates, birkaç yeşillik aldım. Öyle bir alışverişe gidilecek de. Artık bu hafta içi ne zaman gideriz bilmiyorum canlar. Bir tane de salatalık hıyar aldım. Ama hıyarı kim ıstırmış? Kesin Azad'ın işidir. Azad ıstırmıştır. Hadi bakalım bir Can yatağı kursun Azad'ın. Kızlar bileziğim de bu. Bakın hemen zaten farkı anlarsınız. Gerçekte daha fark ediliyor. Şu öndeki bugün aldığımız, işte arkadaki de önceki ince biraz. Tabii 30 gramlığını istedik aslında. Bugün niyetimiz öyleydi. Ama dedi onu sipariş üzerine getirtiyormuş. Neyse dedik aman hangisi varsa onu ver, fark etmez. Artık bunu verdi. 23,5 işte 24'te bu vardı. Bunu da 1650 mi dedi, 1550 mi dedi Can? O civardaydı kızlar, öyle bir şey dedi herhalde de tam unuttum. Yani bu şekilde ikilettik. Hadi bakalım yaza yine alacakmış bir tane. Haydi ya neyse alsın değil mi? Adam da altınlar her gittikçe fiyatlar artıyor yani. Şimdiden kendinize alın diyor. 5-10 sene sonra da hiç altın alınmaz. Acayip derecede bir yükselme var. Pablo yemek yiyor. Kurmaya başlamış. Azad'ın yatağını heyecanla bekliyoruz kızlar. Artık kursun, size yarın gösteririm. Tam şeklini, modelini artık yarın görürsünüz. Ben de bu videoyu böyle kapatayım. Yazık Sara bir şey yemiyor. Biraz meyve doğradım, tabağa koydum. Onları yesin bir biraz uyusun. Mele bir şeyler yedireyim ya. Hadi bakalım kızlar.
Yiyemez, yiyemez.
He? Yiyemiyor, yemiyor.
Ben de yiyemiyorum.
Midesi almıyor yazık.
Kimse yiyemiyor.
Neyse ben size Allah'a emanet ettim. Kendinize iyi bakın. Yarınki videoda da görüşmek üzere. Hadi bakalım, bay bay. Birbirimizin kalbinde kırmızı motorun sesi mi Azad'ın oyuncağı ama ne öyle ses yapıyor?